Herkese merhaba. Bu videoda ukulelenin tellerini nasıl değiştirebileceğimizi anlatacağım. Öncelikle telleri gevşetmemiz gerekiyor. Gevşetmek için sesine bakarak da kontrol edebiliriz bir yandan. Saat yönünde çevirmemiz gerekiyor. Teller doğru takıldıysa da önceden bu şekilde gevşeyecek. İyice gevşetiyoruz. Tamamen buradan ayrılana kadar gevşetmemize gerek yok. Bir yan keski gibi veya bir tırnak makası gibi bir şeyle iyice gevşettikten sonra teli buradan kesebiliyoruz. Teli kestikten sonra şuradan zaten ayrılacak. Bu şekilde çekerek çıkartabilirsiniz. Bazen yeni aldığınız ukulelelerde hepsi birbirinin böyle altından geçmiş olabiliyor. Buna göre onları biraz daha uğraştıracaktır. Şimdilik bu kadar kesmek yeterli olacak ama. Şuradan da kopardım. Ve diğer tarafı da şöyle gevşeterek burada bir düğüm atılmış olacak. Bu düğümü de atmayı göstereceğim birazdan. Ve en üst teli söktüm. Ben bütün telleri bir kere de sökmeyi tercih etmiyorum aslında. Çünkü tellerin hepsini birden söktüğümüzde bu tellere eşik boşa düşüyor. Yani eşik yerinden oynayabilir. Bu da daha sonradan belki bize bir sorun çıkartabilir diye. Eşik sabit dursun diye en azından bir tane teli burada takılı bırakıyorum. Sonra hepsini taktıktan sonra en alttakini değiştiriyorum. Evet, üst iki teli söktükten sonra onları değiştirerek başlayabiliriz. Jim Dunlop'un konser ukulele tellerini takacağım. Ben de ilk kez deneyeceğim. Dore Müzik'ten geldi bu teller. Teşekkür ediyorum kendilerine. Üstlerinde tel kalınlıkları yazıyor. En ince olan en üst ve en alt tel. İkisini aynı yapmışlar. Bazen bu küçük farklılık da olabiliyor ikisi arasında. 0.28 üst ve alt teller. Şimdi paketten çıkartınca bakacağız. Evet, iki tane 0.28 var. Bir tane 0.32, bir tane 0.43. 0.43 en kalın olan do teli. Mi teli 32. 28 en alt ve en üst tel. Zaten arasında biliyorsunuz bir ses fark var. Aynı kalınlıkta yapmışlar. En üst telle başlıyorum.
Bazı aldığınız tellerde de uç kısımlarını boyarlar. Mesela D'Addario tellerde öyle oluyordu. Şu kısmı mesela kırmızı yapıyorlar. Kutunun üstünde de yazıyor işte hangi tel hangi renkte bitiyor diye oradan anlayabiliyorsunuz. Evet. En üst telden başlıyorum. Telin uç kısmını en üstteki deliğin arka kısmından yerleştireceğim. Uçtan çıktı. Şimdi bunu çekeceğim. Şu kısmı tutuyorum şimdi havada. Bunu bu kısmın arkasından dolaştırıyorum. Yani bunun gibi oluyor. Dolaştırdıktan sonra bunu buranın içinden geçiriyorum. O zaman da böyle gibi oluyor. Çekiyorum. Sonra bir tur daha aynı şekilde geçiriyorum. Yani iki düğüm atmış oldum. Ve iki taraftan sıktım. Diğerlerindeki bir düğüm oldu. Evet, diğer ucunu şu kısımdan geçiriyorum. Ve çok fazla boşluk bırakmıyorum. Yani neredeyse tam çektim zaten bunu. Ve bunun içinden tekrar geçiriyorum. Sonra da düzeltebilirim. Şöyle geçirdim. Yani küçük bir düğüm atmış oldum buraya. Tamam. Şimdi sıkmaya başlıyorum. Gelişi güzel sıkabiliriz. Zaten çok fazla sıkmamız lazım oturması için. Ama sesi kontrol edelim. Evet, üçüncü teli takıyorum. Yine aynı şekilde buradan geçirdim. Tabii en kalın tel biraz daha zor geçti. Yine aynı şekilde bir düğüm buradan. Sonra bir tane daha düğüm gene aynı şekilde geçiremedim. Evet. Düğümü de attıktan sonra Mesela deminkinden daha farklı bir yöne çekmişim düğümü. Ama fark etmez. Yönü hiç önemli değil. Ama şu önemli. Şu kısmın tam arkasında bitiyor olmalı. Yani bu teli çektiğimizde en son düğümün uç kısmı buranın arkasından dolaşıyor olacak. Yani burasından değil, burasından geçiyor olacak. Ona dikkat edelim. Ve gene aynı şekilde bu kısmı böyle yapıyorum. En kalın tel olduğu için biraz daha zor. Belki ikinci tur buradan geçmez. Bakalım geçecek mi? Evet, bu tel mesela kalın olduğu için geçmiyor tekrar içinden. O zaman da şöyle bir şey yapıyoruz. Buradan bir düğüm atıyoruz. Evet. Bu düğüm de bize yeterli olacak. Biraz daha teli sabitlemek için. Ve sıkıyorum. Gelişi güzel sıktım ve bıraktım. Diğer telleri artık sökebilirim. Evet, telleri taktım. Şimdi akort yapacağız. Hızlıca bir akort yapıyorum. Biraz yorucu tabii ilk telleri oturtmaya çalışırken bayağı sıkmamız gerekiyor. Ve bu yaptığım akort da uzun süre durmayacak. Şu anda bile bozulmuştur. Sık sık akordu kaçacak zaten. Şu aşamadayken daha yeni taktık çünkü telleri. Tellerin uç kısımlarında gene böyle bir makas gibi bir şeyle kesiyoruz. Evet, bu uçları keserken yanlışlıkla fazla uzun tutarsanız bazen onlar cızırtı da yapabiliyor. Ona da dikkat edebilirsiniz. Hani ukulelenizden cızırtı geliyorsa buralarla ilişkili olabilir. O da aklınızda bulunsun. Bu uçları da kesiyorum. Gördüğünüz gibi akord yok şu anda. Ama teller takıldı. Artık gerisi çaldıkça oturacak diyelim. Evet, ukulele telleri böyle değiştiriliyordu. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanala da abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.